Evet, merhaba arkadaşlar. 3 gün boyunca Antalya'da, Manavgat'ta, ardından işte Marmaris'te, Köyceğiz'de o bölgedeydik ve oradaki çalışmalara bizzat katıldık. Elimizden geldiği kadar da oradaki çalışan insanlara yardımcı olmaya, destek olmaya gayret ettik. Bunun yanında hızlı bir şekilde böyle yanımıza bir şeyler alıp orada acil ihtiyaç olan malzemeleri toparlayıp oraya götürdük ve dün gece tekrar İstanbul'a gelip biraz hazırlıklar yapıp sonrasında hafta sonu tekrar o bölgeye gideceğiz. İnşallah biz gidene kadar bütün yangın sönmüş olur. Duamız o. Ama tabii yangının sönmesi işi bitirmiyor. Sonrasında da bir süreç var. O süreçle alakalı da elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya gayret edeceğiz. Tabii alanda 3 gün boyunca arazideydik ve o arazide olanı biteni gördüklerimizi sosyal medya mecralarından aktarmaya gayret ediyoruz. Çünkü bu yangınla beraber sosyal medyada da bir felaket tellallığı başladı ve onunla alakalı da yerinden doğru düzgün bilgi aktarmaya gayret ediyoruz. Hem Twitter hesabımızda hem Instagram hesabımızda paylaşımlar yapıyoruz. Gerçek doğru paylaşımlar yapmaya gayret ediyoruz. Onun yanında YouTube'da hem canlı yayın yapıyoruz hem de içerikler çekiyoruz oradan. Yani bir yandan bir medya mensubu olarak üzerimize düşen görevi yaparken aynı zamanda da arazide de işin ucundan tutmaya gayret ediyoruz. Tabii hiç kimse bu kadar uzun süreli olacağını beklemiyordu bu yangının. Ama arazide durum çok farklı. Hele hele uzaktan farklı noktalardan yorum yapan insanlar araziyi de çok bilmediklerini görüyoruz. Arazi hem 42-43 derece sıcaklık, bir yanda Poyraz, diğer yanda denizden gelen yani rüzgar var. Bir tane itfaiyeci abimizin söylediği hani evire çevire yanıyoruz diye devamlı ters esen rüzgarlarla bir türlü yangın kontrol altına alınamıyor. Söndürülen yerler, soğutma çalışması yapılan yerler, işte bir kozalak fırlatıldığı zaman, ağaç fırlattığı zaman tekrar orada yangın oluyor. Ne kadar soğutursanız soğutun 42-43 derecede hava çok sıcak ve tekrar belli başlı bölgelerde yangınlar tekrar başlayabiliyor. Bu bir süreç ve o süreçle alakalı gece gündüz çalışıyoruz. Millet, devlet el ele inşallah bu süreci atlatacağız. Şimdi alanda 3 gün boyunca çalışmış, orada olan biten her şeyi görmüş, yetkililerle konuşmuş birisi olarak ekranlardan insanlarımıza doğru bilgiler aktarmaya gayret ediyoruz. Birçok insan uykusuz, yorgun ve ormanlar yanıyor. Ateş hemen yani tabiri caizse başucunuzda ve insanların bu yorgunluğuyla beraber insanlar gergin. Herkes bir şeyler söylüyor ve genelde de söylenen şeyler hani çok da olumlu şeyler değil. Daha çok olumsuzluklar dile getiriliyor. Bazen yardım için araziye giren insanlar, orada ormancılar var, itfaiyeciler var ve işte şurayı şöyle yapacağız, buraya gelsenize.
Bir komut dinlemeden veyahut da oradaki işi bilen insanlardan komut alıp da hareket etme yerine insanların aklına bir fikir geliyor ve hani vardır ya Anadolu'da bir deyim, herkesin aklı kendine güzel diye. Yani insan aklına bir fikir geliyor ve mutlaka o yapılması lazım. Onun haricinde yapılan her şey boş diye düşünüyorlar ve bir öfke var insanlarda, haklı bir öfke. Yani nihayetinde ciğerimiz yanıyor ve bunu günlerdir bu yangını konuşuyoruz. Halen daha olayın başını konuşamıyoruz. Yani bu yangınları kim çıkardı ve bununla ne amaçlanıyor? Bunu ilerleyen günlerde konuşacağız. Şimdi öfke var, kızgınlıkla beraber haklı da bir öfke ama o öfkeyle hareket edilecek zaman değil bu zaman. Daha akli selim, daha soğukkanlı davranmak gerekiyor. Şimdi ben alanda ne gördüm? Hani Cenab-ı Hak diyor ya, sizin hayır bildiklerinizi şer, şer bildiklerinizi hayra çeviririm diye. Evet, bu olay bir şer. Yani ateş, durdurulamayan bir ateş var ortada. Yerleşim yerlerine sıçrayan, insanların evlerini yakan, insanların hayatlarını tehdit eden bir yangınla karşı karşıyayız. 39-40 yaşında oldum ve ömrü hayatımda bu ülkede bu denli büyük çapta bir yangın hiç görmedim. Lokal olarak belli bölgelerde, belli ormanlarda, belli şehirlerde patlamalar, yangınlar oluyordu. Ama 170-180 noktada aynı anda bu kadar yangın ve Türkiye yine Allah razı olsun hem devlet hem millet el ele verdi ve bir seferberlik ruhuyla bu yangınlar söndürülmeye çalışılıyor. Aynı zamanda Türkiye'nin dört bir tarafından insanlar yardımlar gönderiyor. Şimdi şer olay ya, hayra dönüyor dostlar. 3 gündür oradayım ben, o alandayım. Daha önceki yayınlarımda da anlattım. Bir noktada 20-25 kişi çalışıyoruz. Ve orada hiç kimse birbirini tanımıyor. Hangi görüşe sahip olduğumuz, hangi takımı tuttuğumuz, nereli olduğumuz, mezhebimizin, inanışımızın ne olduğu çok da önemli değil. Orada herkes birbirine kardeş diye sesleniyor. Eğer büyükse abi diye sesleniyor orada herkes birbirine. Ve mükemmel bir kardeşlik var orada. Herkes birbirini koruyor. Hani askerde vardır ya ve insanlar buddy'sini, yani o partnerini korumak zorundadır diye. Aynı duyguyla hareket ediliyor. Bazıları var olayın şov boyutunda devamlı işte yaygara koparıyor, devamlı birilerini suçluyor, devamlı olumsuzlukları görüyor. Yapacak bir şey yok. Onlar dün vardı, bugün de varlar, yarın da olacaklar. Ama ağırlıklı olarak mükemmel bir kardeşlik var arazide. Aslında biraz o kardeşlikten bahsetmek istiyorum.
Bugüne kadar ormancıların çoğu birbirini tanımıyordu. Ama bu bölgede insanlar günlerdir bir aradalar ve orada ekipler tanıştılar dostlar. Bakın ben arazi geçerken bazılarının fotoğraflarını da gördüm. Hani şurada 3 numaradan başlayabiliriz. Gezerken gördüm onları. Mesela Üsküdar Belediyesi'nin araçlarını, ekibini gördüm orada. Hatta selam verdim. 2-3 gündür oradalar ve cansiperhane çalışıyorlar. Onun yanında yine başka başka Düzce'yi gördüm. Beykoz Belediyesi'nin gördüm araçlarını. Onun yanında Sultanbeyli Belediyesi'nin araçlarını gördüm. Şimdi araçlarda çalışan insanlar ve o araçlarda çalışan insanlara su taşıyan, yemek taşıyan, abi eldivenin var mı, gaz masken var mı, abi ayakkabın var mı, abi bir şeye ihtiyacın var mı diye devamlı böyle arazide insanlar birbirine yardımcı oluyor. Görüntülerde de gördüğünüz gibi. Mesela bu ekip Sakarya'dan gelen bir ekipti. Sakarya İtfaiyesi ve 5 gündür gece gündüz oradalar. Hatta bir tane abiyle konuştum, diyor ki yani çoluk çocuğumdan bile haberim yok ve bu yangın bitene kadar da beni aramayın diye eve not bıraktım. Böyle yürekler ortaya koyulup bir çalışma yapılıyor. Yine bakıyorsun yan tarafta Denizli'de yangın var. Denizli'nin bir kısım malzemesi Marmaris'te, Antalya'da, diğer bir kısmıyla orada Denizli'deki yangına müdahale ediliyor. Mesela Merkez Efendi Belediyesi'ni gördüm orada Denizli'nin. Aynı şekilde ve büyük bir araçla orada Malatya Büyükşehir Belediyesi'ni gördüm. Şimdi Tuzla Belediyesi'ni gördüm. Ondan sonra ya gördüm de gördüm. O kadar çok Lüleburgaz, Hendek ve Kahramanmaraş, Yozgat, Bayburt ve Trabzon, ondan sonra Samsun, bütün illerden Bursa, yangın ekibi ayrı, su depoları ayrı, hepsini gördüm orada. Kimi valilikler, kimi kaymakamlıklar, kimi belediyeler. Bakın hiç parti falan yok. Bir bakıyorsunuz orada Üsküdar Belediyesi'nin aracı ve Ataşehir Belediyesi. Biri AK Parti, biri CHP Belediyesi. Birbirine su takviyesi yapıyorlar. Birbirinin eksiğini tamamlıyorlar. Aynı şekilde arazide kimi küpeli, kimi şortlu, kimi şalvarlı, sakallı, hiç önemli değil. Orada kardeşçe el ele verilmiş ve bir çalışma yürütülüyor. Bu çalışmanın içerisinde dernek, vakıflar, yine aynı şekilde alanda farklı hayvan dernekleri gördüm. Yani sadece hayvanlarla alakalı çalışma yapıyorlar. Aynı şekilde işte Kızılay'ı, Akut'u, AFAD'ı, UMKE'si, yani hem devlet kurumları, vakıflar, STK'lar, hem de normal vakıfları da gördüm orada. İşte Kevser Derneği diye, vakfı diye bir vakıf vardı. Onun ekibini gördüm. İnsanlara işte su taşıyorlar. İşte bir tanesini gördüm. Yoğurtlardan ayran yapıyor. Buzlarla beraber orada insanlara götürüyor. Çocuklar dahi alanlarda çalışıyor. Evet, bu yangın şer ama Cenab-ı Hak bu yangın sürecini hayra çeviriyor.
Birbiriyle tanıştı ekipler. Birbiriyle tanıştılar. 3-4 gün aynı yerde duruyorlar. Birbirlerine telefonlarını verdiler, adresleri var. Birisi birisinin evine giriyor, bir duş alıyor, efendim bir namazını kılıyor. Bakın öğlen ikindi vaktiydi ve Orhaniye bölgesindeydik. Dağdan indik. Tabii üstümüz başımız perişan halde. Var mı fotoğrafı? 9 numaralı fotoğraftan da gösterebiliriz aslında. Orada da 9 numaralı fotoğrafı bir getirir misiniz? Sol tarafta halimiz. Burada da Türkiye Diyanet Vakfı'nın personeli. Biri imam, biri Kur'an kursunda öğretmen ama orada insanlara su taşıyorlar, insanlara sandviçler hazırlıyorlar ve işte bisküviler, tatlılar hazırlıyorlar ki arazide çalışan insanlar yemekti, içmekti onları düşünmesinler diye gece gündüz çalışıyor. Sol taraftaki de bizim kılık kıyafetimiz bayağı bir işte üstümüz başımız perişan. Öğlen ikindi vakti işte evlerin yanına indim, bir istasyon bölgesi var. O istasyon bölgesinde ve işte sular var. Bazı insanlar işte kazma getirmişler, kürek getirmişler, eldiven, ayakkabı, tişört, şort her şey var orada. Yani ihtiyacın varsa alıyorsun ve tekrar çıkıyorsun. Ve öğlen ikindi vaktiydi. İşte namaz vakti gelmişti. Dedik ki namazları kılalım. Orada bir işte bir hortum vardı, kuyudan bir su çekiliyordu. Orada abdest aldık ve ben de yanımda bizim Fatih'e, araç biraz daha uzaktaydı bizim araba. Dedim ki Fatih, arabadan seccademi getirir misin? Şurada hemen öğlen ikindiyi kılayım diye. Orada bir tane abla vardı. Allah rızası için lütfen dedi gelin benim evimde kılın diye. Abla bak üstümüz başımız perişan, çok teşekkür ediyorum. Böyle dışarıda lütfen, hani böyle bir de Anadolu insanın böyle ısrarı da vardır ya. Evinin girişinde böyle güzel bir şey var. İşte veranda tarzında bir yeri var. Bir balkon gibi. Oraya gittik. Abla çok ısrar etti. Gittim bir seccade ver abla dedim. Abdest almıştık zaten. Seccadeyi verirken bir tane de böyle beyaz bir küçük bir kilim de getirdi. İlk önce kilimi serdi. Onun üzerine seccadeyi koydu. Abla dedim bak üstümüz başımız çok kirli. Hani kül, efendim çamur, ter ve bayağı bir kötü üstümüz başımız. Onun için abla dedim şu beyaz halıyı, kilimi kaldır lütfen diye. Abla bir durdu. Bak dedi lütfen kardeşim böyle şeyler söyleme. Siz dedi ta nerelerden geldiniz, bizim evlerimizi, bizim ormanlarımızı burada bizim evimize yangın sıçramasın diye bu kadar koşturuyorsunuz. Bir kilim nedir ya? Yani isterse kirlensin ablası dedi, ben bunu oturur yıkarım onu. Ya hani var ya o kadar güzel hikayeler var ki. Bir tane teyze, orada oturuyoruz, nefesleniyoruz. Yukarıda diğer arkadaş, diğer gruplar çıktı. Orada vardiyalı bir şekilde çalışıyoruz. Hortum çekiyoruz. Bir kilometre, 1,5 kilometre yukarıya hortum çekiyoruz. Ve orada abla, bir tane böyle yaşlı bir ablamız, teyzemiz.
Böyle bir salkım üzüm getirdi. Hani vardır ya böyle Ege'nin ne diyorlar ona, eşek üzümü mü diyorlar, böyle kalın üzüm. Tabii daha tam olmamış üzüm, tam mevsimi gelmedi. Verdi bana, Allah razı olsun dedim. Böyle bir iki ısırdım. Döndü böyle dedi ki olmamışlar değil mi? Ekşi mi onlar acaba dedi. Abla dedim, o kadar bir böyle mahcup sordu ki. Ya abla dedim, ben dedim biraz böyle mayhoş, ekşi olanı severim dedim. Ve o verdiği üzüm salkımını yedim. O kadar mutlu oldu, o kadar mutlu oldu ki. Yani oradaki insanlar kendileri bizi evladı gibi görüyorlar orada. Yani orada çalışan herkes için söylüyorum. Bütün belediyeler, vakıflar, dernekler. Şimdi bu dönem kalkıp da işte devlet orada yok, Thomas'ı yok, o yok, bu yok. Herkes orada. Gece gündüz çalışıyor. Ve belli görevler var. Vatandaş çok daha koordinesiz gidiyor. Yani nerede bir hizmete ihtiyaç var oraya gidiliyor. Ama devlet öyle değil. Devlet orada organizeli bir şekilde çalışmaya gayret ediyor. Tabii alan çok geniş ve çok farklı yerlerde yangın olduğu için hani lokal bir bölgedeki yangın gibi koordine olunamıyor. Doğru. İstasyonlar kurulmuş. Köy meydanlarında böyle büyük bir çınar ağacının altında insanlar, birileri çorba hazırlıyor, birileri sandviç hazırlıyor, birileri, ya şöyle bir şey var. Karpuzu bir selenin içerisine kesmişler, seleyi su doldurmuşlar, karpuz onun içerisinde, buz var onun içerisinde, dilim dilim karpuz götürmeye çalışıyorlar. Ya bu kadar hani gönlü geniş bir toplumumuz var, milletimiz var. Şimdi bir tane daha mesela bak şu amcanın karpuz görüntüsü Hüseyin Dede, Alanya'da. Tarla bütün hepsi yanmış. Bir tane karpuzu kalmış, onu da görevlilere veriyor. Bunu yiyin lütfen diye. Helal maldır diyor. O kadar güzel şeyler var ki orada dostlar. Ve bu yangın, hani vardı ya ilkokulda söylediğimiz bir şarkı vardı, bir türkü vardı. Orada bir köy var uzakta. Gitmesek de, görmesek de o köy bizim köyümüzdür diye. Ben bu bayram sonrasında, bayramın hem öncesinde ve sonrasında hem Artvin'de hem Rize Güneysu'da, sonrasında da işte Manavgat'ta, Marmaris'te, Bodrum'da, Aydın'da, Adana'da, o bölgede ben bunu gördüm. İnsanlar o coğrafyayı kendi köyleri gibi gittiler, savundular. Canlarını ortaya koydular. Benim Marmaris'te arsam yok, evim yok. Marmaris'te kimseyi de tanımıyorum. Bir akrabam da yok orada. Ama oradaki o evler, o tarlalar, o hayvanlar, o köylüler, onların hepsi bizim tanıdıklarımız ve hepsi bizim ailenin birer fertleri. Ve oradaki bütün ormanlar bizim canımız, ciğerimiz. Ve biz o duyguyla hareket ediyoruz. Ve bu süreçte çok uzun zamandır insanlarımızın arasına çok ciddi nifak tohumları ekiliyor. Ve bu dönem ilk başlangıçta böyle biraz ideolojik farklı noktalara çevirmeye çalıştılar insanlar ama ilerleyen günlerde bu yardımlaşma, bu el ele tutma, bu yaraları birlikte sarma duygumuz tekrar yeniden yeşerdi. Ve Antalya ve civarında, işte Muğla, Adana, o bölgede olan bütün yangınlar daha da yaklaştırdı bizi birbirimize.
Ağrı'dan bir ekip Denizlili ekiple veya Karabüklü ekiple Antalya'da tanıştı. Birbirinin telefon numaralarını aldılar. Orada yeni yeni kapılarımız oldu. Biz 2-3 gün boyunca orada arazide, kimisi diyor bize ki abi bak evi açayım bir duş al, işte ev rahat, gece burada kalın gibi. Bir bakıyorsun hani arazide çalışan insanlara böyle araç araç malzemeler geliyor ve herkes her şeyini paylaşıyor. İstanbul'dan bizim İbrahim Demir var, Uğur Bahçe. Beni aradı orada, bak burada motorlar var, onları göndereyim diye. Herkes bir şeyler yapmaya gayret ediyor. Bir de başka bir şey daha söyleyeyim size dostlar. Orada bizzat şahit olduğum bir şey daha var. Komşular var. Uzun zamandır konuşmuyorlar birbirleriyle. Herhalde işte sınır davasıdır, tarladır veya çocukların bir olayından veya kadınların bir tartışmasından komşular çok uzun zamandır konuşmuyorlar. Ama bu yangın sürecinde komşular barıştılar. Birbirlerinin işte evlerini, birbirlerinin bahçelerini korudular. Bu evde su yoksa öbür ev ona takviyeye geldi. Biri çayı demledi, öbürü kek yaptı. Gelen orada çalışan insanlara birlikte organize edip sofralar kurdular. Arkadaşlar bu yangın birçok insanlar arasındaki küslükleri dahi kaldırdı. Onun için ben bu sürecin şerden ziyade hayra dönüşeceğine inananlardanım. Ve bu dönem hani evet hüzünlü insanlar ve gergin insanlar bağırıyorlar. Bakın helikopterle alakalı bir şey daha söyleyeyim size. Canlı yayınlar yaptım oradan, orada da söyledim onu. Ormanın içerisinde çalışıyoruz. Etrafın çoğu yeri görmüyoruz bile. Ve yangın var ve o yanan ağaçlar devamlı size doğru yaklaşıyor. Bir de çam ağaçları, reçineli ağaçlar. En ufak bir alevi aldığı anda böyle çıra gibi çatırdıya çatırdıya yanıyor. Ve sizin ciğeriniz yanıyor. Ve 3 saat, 4 saat bir yeri söndürmeye çalışmışsın. Orayı bir kontrol altına almaya çalışmışsın. Emek harcamışsın oraya. Ama rüzgar bir tersten esiyor ve sizin o emeklerinizin hepsi heba oluyor. Bu adamın canını yakıyor. Ve insanlar feryat ediyorlar. Hani helikopter nerede? Mesela ben de orada çalışırken alevler büyüdüğü anda helikopter istiyoruz. İşte veya helikopter geçiyor üstümüzden. İşte lütfen buraya dökün. Hadi bağırıyoruz oradan. Hadi sene. Ama daha sonradan öğrendik ki arkada hemen Turgutlu Mahallesi diye bir mahalle var. Orada evlere yaklaşmış alevler ve helikopterler ağırlıklı olarak orada çalışıyor. Bizim orman bölgesinde daha seyrek. Ama bizde alevler yükselmeye başlayınca o tepede gezen İHA'lar, SİHA'lar var. Onlar koordinatları veriyorlar ve helikopterler gelip oralara uçaklar, helikopterler su bırakıyorlar. Evet, tepkimiz var. Yüreğimiz yanıyor, üzgünüz ve üzüntüyle beraber de devamlı hüzünlü konuşuyoruz ve yapıcı bir dilden ziyade devamlı suçlayıcı, devamlı hakaret edici bir dil kullanıyoruz. Ama o dilin zamanı şimdi değil.
Şimdi değil. Birileri eleştirebilir. Eksikleri görüp onları dile de getirebilir. Birçoğunun haklılığı da vardır. Ben arazideyim kaç gündür. Orada da benim de gördüğüm birçok eksiklik var. Ama onların konuşulacak zamanı değil şu anda. Orada mükemmel bir kardeşlik var. Gazetecileri bakıyorsun, özellikle sosyal medyada habercilik yapan adamlar, yani müspet konuşan, böyle güzel konuşan, iyi konuşan, iyilikten yana, güzellikten yana, motive edici konuşmaların hiçbir tanesini çekmiyorlar, yayınlamıyorlar bile. Çünkü niye? Televizyon ekranları da ve sosyal medya platformları da böyle feryat eden, işte hakaret eden, suçlayan, işte böyle ilginç ilginç saçma sapan şeyler söyleyen insanları daha çok çekiyor. Niye? İnsanlar onları daha çok izliyorlar. Ve o mantıkla gidiyor. Ya biz çalışıyoruz, yanımıza geldi Show Haber bir çekim yapıyor. Anons ediyor yani oradaki spiker. İşte ormanlar yandı, işte burası kontrol altına alınamıyor, işte şu oluyor, millet teyakkuzda. Ya biz yandan bakıyoruz ona ve biz 6 saat, 7 saattir orada çalışıyoruz. Evet yangın var ama öyle bir anlatıyor, öyle bir fotoğraf çiziyor ki yani dersin cehennem var orada. Yani yok, öyle bir durum yok. Evet yangın devam ediyor ve oradaki insanlar da ve ormancıların, yangın itfaiyecilerin talimatları doğrultusunda bir yerleri kesiyor, bir yerleri soğutuyor, bazı ağaçları kesiyoruz, işte bazı yerleri kazıyoruz, topraktan set oluşturmaya çalışıyoruz, yangın başka bir yere sıçramasın diye. Böylece ama gazeteci veyahut da haberci öyle bakar mı olaya? Haberci yardırıyor da yardırıyor. Bu dönem benim arazide gördüğüm en önemli şey, evet arazide sıkıntı var, yangın var ve birçok yer kül olmuş, birçok güzellik artık olmayacak. İnsanların evleri yandı, hayvanları yandı. İnsanlar ateşlerin arasında kaldı, feryat ediyorlar. Yani özellikle hayvanların telef olmasına o kadar üzülen, ağlayan insanlar var. Kiminin hatıraları, baba ocakları, evleri yanıyor, gidiyor, bir sürü. Yani milletin tabiri caizse canı dişinde ve böyle yani hayretle ve çaresizce bir süreci yaşıyor insanlar. Evet bunlar var ama bunların yanında o kadar güzel hikayeler var ki orada. O kadar kardeşliğe dair, dostluğa dair, birlik beraberliğe dair, o yani ona dair o kadar güzel hikayeler var ki dostlar ve o hikayelerin de anlatılması lazım. Orada genç çocukları gördüm. 15 yaşında, 12 yaşında o kadar güzel baret takmışlar, eldiven falan. Bir tane çocuk gördüm dersin böyle Süpermen yangına dalacak. Ama hazırlamış, biraz da heves etmiş galiba. Mahalleden arkadaşlarıyla beraber çeteleri varmış. O çeteyi yangına seferber etmişler.
Ya bunlar güzel hikayeler ve bu hikayeleri o çocuklar büyüyünce anlatacaklar. Aynı şekilde orada gayret eden, orada çalışan itfaiyeci, ormancı veyahut da işte bir belediyenin, işte valiliğin personeli. Mesela ben kendimden örnek vereyim. Benim 10 yaşında oğlum var ve 2 gün boyunca devamlı beni orada aradı. Ben anlattım ona ve benim oğlumdaki duygu şuydu. Benim babam bir kahraman. Yani ülkemizde bir yangın var ve İstanbul'dan kalktı Antalya'ya, Marmaris'e, oradaki yangına yardım ediyor. Onun gözünde ben çok farklı bir yere geldim oğlumun gözünde. Aynı şekilde oradaki itfaiyeciler, oradaki o arazörlerde, orman personeli, orada alanda çalışan veya gönüllüler, onların çocukları babalarına, annelerine bir başka bakacaklar. Onu hep kahraman olarak görecekler. Ve epey zamandır konuştuğumuz yeni nesil işte iyilikleri, paylaşmayı, kardeşliği, birbirine el uzatmayı çok bilmiyor diyorduk ya. Bu dönemde birçok kişi bunu gördü ve öğrendi onu. Onun için ben bu yangının, evet ormanlarımızı yaktı, hayvanlarımız telef oldu, insanların canı yandı. Birçok insan bir mağduriyet ortamının içerisine düştü. Onların hepsi toparlanır. Hepsi toparlanır. Bir ağaç yerine 3 ağaç dikeriz. O ormanları tekrar ayağa kaldırırız. 10 yılımızı alır, 20 yılımızı alır ama o ormanları tekrar yeşertiriz. Aynı şekilde evi yanan insanların evlerine onları tamir ederiz. Yeni evler yaparız onlara. Hayvanları telef olan insanların ve yeni yeni hayvanlar onlara organize edilir. Yeni hayvanlar sahiplendirilir onlara. O problemlerin hepsi çözülür. Ama bizim bu dönemden geriye dönük hatırlayacağımız en güzel şey buradaki kardeşlik bağımız. Bu bağı çok sağlamlaştırdı bu yangın. Ve inşallah bu millet böyle el ele vererek, birlikte yaralarını sararak, aradan fuzuli konuşanlar olacak, boş konuşanlar olacak. Kimisi prim kasmaya çalışacak, kimisi oradan fotoğraf verecek, kimisi siyasi olarak oradan bir şeyler çıkarmanın derdine düşecek. Kimisi birilerini suçlayacak, kimi birilerini destekleyecek. Yani bu iş böyle devamlı olacak arkadaşlar. Ama bu kardeşlik hikayeleri önümüzdeki günlerde, aylarda, yıllarda çok anlatılacak. Ve bu kardeşlik belki de son dönem en büyük ihtiyaçlarımızdan bir tanesiydi. Ve Allah o kardeşliği bir musibetin içerisine koyarak bize sundu. Ve biz bu süreçten inşallah alnımızın akıyla çıkacağız. 3 gün, 5 gün, 10 gün, 1 ay, 2 ay ne kadar sürerse sürsün ve kardeşlik bağlarımızı, duygularımızı daha da kuvvetlendireceğiz, daha da sağlamlaştıracağız. Allah devletimize zeval vermesin. Allah bu milletin gayretini mükafatlandırsın, boşa çıkarmasın.